Sevgili izleyenler merhaba. Ben Serkan Kıraç. Endüstrinin haftalık manşetlerinin yer aldığı Dijiport Bülten'le yeniden karşınızdayız. İşte bu hafta sizler için derlediğimiz en önemli gündem başlıkları. Endüstri bölgeleri için yeni dönem başlıyor. Endüstri bölgeleri kuruluşuna Cumhurbaşkanı izin verebilecek. Endüstri Bölgeleri Kanunu'nda yapılan yeni düzenleme uyarınca Cumhurbaşkanı endüstri bölgelerinin kurulmasına ya da kurulu bölgelere alan ilave edilmesine izin verebilecek. Resmi gazetenin yirmi yedi Ekim'de yayınlanan sayısında yer alan Endüstri Bölgeleri Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanuna göre Sanayi Teknoloji Bakanlığı yapılacak başvuruya dayanarak yer seçimi yapmak suretiyle halihazırda endüstri bölgelerine ilave alan önerisi yapabilecek. Bu alanların Cumhurbaşkanlığına sunulmasından önce yönetici şirket kurulacak. İlan edilen endüstri bölgesi alanından büyük olmamak kaydıyla bölgeye ilave edilecek alanlara Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca karar verilecek ve yeni sınırlar resmi gazetede yayınlanacak. Endüstri bölgesi ilan edilen alanlardaki araziler Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca kamulaştırılarak hazine adına tescil edilecek. Sıradaki haberimizde bu hafta İzmit Körfez'de depolama alanında meydana gelen patlamanın detaylarıyla devam ediyoruz. Kocaeli Körfez Barbaros Mahallesi Petrol Caddesi'nde bulunan bir plastik imalathanesinde yangın çıktı. Tüpraş rafinerisine yakın olduğu ifade edilen tesiste meydana gelen patlama sonrası işçiler imalathaneden çıkarken yangın bahçede park halinde bulunan araca ve yanında bulunan bir makine imalatı yapan fabrikaya da sıçradı. Yerli ve milli aracımız TOGG'un fabrika açılışı için geri sayım başladı. Bursa'nın Gemlik ilçesinde inşa edilen TOGG'un üretim tesisinin açılışı yirmi dokuz Ekim'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılacak. Tesisin son hali ise drone ile havadan görüntülendi. Üretim için gerekli robotların da tesise yerleştirilmesinin ardından yerli otomobilin yollara çıkması için geri sayım başladı. Yılda yüz yetmiş beş üretim kapasitesine sahip olan tesiste on yılda beş farklı modelden toplam bir milyon araç üretimi hedefleniyor. Fabrikanın açılışının yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından yapılacağı açıklandı. Proses Çözümleri dergimizin yenilenebilir enerji konulu Kasım sayısı için Biotrend Enerji'nin konuğu olduk. Yenilenebilir enerji kapak konumuz kapsamında siz okurlarımız adına Sayın Osman Nuri Vardı'nın konuğu olduk. Biotrend Enerji'nin atıktan enerji üreten tesislerinin güncel yatırımları, ülke ekonomisine katkıları ve yeni yatırımlarında tercih ettikleri teknolojiler üzerine Biotrend Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısı ve C E O'su Osman Nuri Vardı ile keyifli bir röportaj gerçekleştirdik. Röportajın detaylarına Proses Çözümleri dergimizin Kasım sayısında ulaşabilirsiniz.
Haftanın manşetleriyle sizler için hazırladığımız Dijiport Bülten'in sonuna geldik. Bültenimizde yer verdiğimiz haber başlıklarının detaylarına w w w nokta dijiport medya nokta com haber portalımızdan ulaşabilirsiniz. Tüm izleyenlerimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz. Bir sonraki hafta yeni gündemlerle buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın.